Evet arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde size bir villa tanıtmaya çalışacağım. Fiyatı yedi milyon dört yüz elli bin Türk lirası. yedi milyon dört yüz elli bin Türk lirası full eşyalıdır arkadaşlar. Bu sitede bir tane vardı. Bir tane başka bir ev vardı. O bugün satıldı. Satılık iki tane vardı. İkisinden biri satıldı. Bir tanesi kaldı. Satılan eşyasızdı. Şu anda satılık eşyalı bir evdir. Bu bir sitedir arkadaşlar. Gece gündüz E, güvenliği var, peyzajlara bakıyorlar, havuzlara bakıyorlar. Bir de elektrik su kesintisine karşı jeneratör sistemi var değerli arkadaşlar. Havuzumuz da büyük olimpik bir havuz. Söz konusu evimiz karşıdaki ev. yedi milyon dört yüz elli bin Türk lirası. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne pek yakın. Didim'de parmakla gösterilen, herkesin bu site çok güzel gıptayla baktığı bir sitedir arkadaşlar. Aşağıda da hani ben bunları neden söylüyorum? Bir şey allayıp pullama değil. Diyorum ki yani satılıyor, birileri alıyor arkadaşlar. Biz de verdik aşağıda bir tane e, dokuz milyon iki yüz elliye. Bizim dışımızda başkaları verdi. O İngiliz'in bungalovu satıldı. Efendime söyleyeyim Kuşadası'nda birkaç tane ev satıldı. Yani bir hafta içinde, bu hafta biraz hareket var. Onu söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Öyle evimize doğru yol alalım. Güvenliğimiz gece ve gündüz aidatları muhtemelen bin Türk lirası, yani yılda on iki bin lira para veriyorsunuz. Bu havuzunuz sürekli faal. Bir beyefendi bekçimiz var, bir beyefendi bekçimiz daha var. Dolayısıyla ben neden beyefendi diyorum? Bir ara biri geldi bizden ev alacak, böyle hızlı bir beydi. Dedi ki buranın aidatları ne kadar? Dedim ki yüz elli Türk lirası, yüz elli. O ne yapıyorsunuz dedi. E dedim şimdi sen bekçi diye bağırıp adamı çağırıyorsun ayağına, yüz elli lira da vereceksin dedim. Yani bir de böyle değil mi? Yani şimdi eğer amaç ev almaksa, e, efendime söyleyeyim bahçeli evler iki milyon beş yüz bin Türk lirasına da var. Amaç ev almaksa bir milyon üç yüz bin Türk lirasına da İzmir Buca'da, Didim'de bir milyon üç yüz bin Türk lirasına da iki artı bir deprem yönetmenliğine uygun daireler de var. Amaç ev almaksa. Ama amaç trafikte tek kapılı bir Porsche araba alıp herkes bana baksın, vallahi yemeğe gidince dikkat çekeyim dersek o zaman ağalık e, böyle bir durum. Değerli arkadaşlar, e, nizamiyemiz aşağıda ve evimize doğru yol alıyoruz. Full eşyalı bir ev. Yani o diğer evi de ben tanıtınca bunu ilk tanıtıyorum. Onu da tanıtınca yani alan adam yedi sekiz milyon ev alan bir adam iyice araştırır, filtreler. Geldi geldi en hoşuna giden o evi aldı ve e, evimizin bahçesinden yol aldık. Tamamen müstakil, her evin kendine ait bahçesi var. Ortak kullanım havuzu var. Kimi ortak ister, ben de olsam ortak isterim. Çünkü neden istiyorum? Ya büyük bir havuz. E, bakımına ben tek bir havuz idare etsem bu paraya emin olun bir havuzu sürekli faal tutmak çok zor. E bir de gece gündüz bekçi, bir de bu bahçe elektrikleri, bir de jeneratör, birçok şey var. Ve bu havuza nazır bir terasımız var. Biraz havada dolmuş, zaten yağıyor. Böyle toprak kokusuyla Yağmur kokusu da özdeşleşince tadından doyum olmaz. Bu e, güneş kırıcılar arkadaşlar havuz başında. İşte bu güneş kırıcılar da güneşi kırıyor ve yol alıyoruz. Bunlar taşıyıcı değil. Tabi bunlar metal, demir, sonra üstüne başka maddelerle yapmışlar. Amaç süslemek ve bahçemizi gösteriyoruz. Dış cephe aplikler keşke yaksaydık, yakmamışız. Dış cephe mantolama, efendime söyleyeyim full eşyalı A'dan Z'ye her şey tamam, yerli yerinde bir ev. Dört tarafı Türk Dil Kurumu'ndaki müstakil kelimesiyle özdeş güzel bir ev. Evlerin girişine, bütün evlerin girişine de sonra da firma bu labirentleri yaptı. Bu da güzel olmuş. Böyle göster, göster, göster. Klima üniteleri de burada sevgili arkadaşlar. Havuzumuz ötede kaldı ve fileli mantolama da yapmışlar dış cephe. Fileli mantolama değil. Su bazlı sıvalar, bims yapmışlar tuğlaları. Bu evleri ben ilk tanıttım kaba haldeyken alın alın diye çok şey yapmaya çalıştım. Nasip değilmiş. Alanlar sağ olsunlar ve evimize doğru yol alalım. Evet, şimdi galoşlarımızı giydik. Eve merhaba diyeceğiz. Merhaba ev, çelik kapımızı bir açalım, bir bereket getirsin. Ve kapımızı dayadık. Burada herhalde galoş giymek için oturtmuşlar. Bu iki dört kapılı geniş bir vestiyer portmanto, üstüne de gergi tavanlar var. Holumuz geniş. Can gel bir böyle git, tekrar geri git. Tekrar geri git. Bir farkımız anlaşılsın. Burada bir oda var, burada bir banyo var. Bu taraf salon, diğer taraf mutfak. Geri git bir daha, geri git gel. Ben sana dedim ya babam, öyle yaptığın zaman daha iyi anlaşılıyor. Tam geri git, tam kapıya kadar git. Çok iyi anlaşılıyor. Evet, bakın koridoru L'yi gösterelim bir. L'yi ön plana çıkaralım. Tavanları hepsini bütünleştire bütünleştire gel. Evet. Bu koridorumuz arkadaşlar. Bura bir oda, bura bir banyo. Bu kolon diğer tarafı salon. Canın arkası da sevgili arkadaşlar mutfak. Mutfak, mutfak. Ve çift kapılı panellerimiz var. İki kapılı bir han, yürüyorum. Evet, iki kapılı bir han dünya benzetmesi yapmış. O yüzden fazla tasalanmaya gerek yok. Perdeleri de bizimkiler kaldırdı. Evet, şimdi yağmur da yağdı. Bizim de böyle ne güzel oluyor ya. Biz tam işimizi dışarıda bitirdik. Yağmur da yağmaya başladı. Can böyle bu dışarıda bu bambu takımları var arkadaşlar. Yağmur da yağıyor. Tam dışarı çıkmana gerek yok. Ve geç, bu benim olduğum yere geç, ben senin olduğun yere geçeyim. Zangoşla papaz gibi. Bir şey mi düştü? Yok, bende bir şey düşmedi. Bir ses geldi. Evet arkadaşlar, bu da arkadaş, bu Ümit nasıl yapmış bu? Ne kadar çok ipli mipli bir perdedir bu. Ve bu koltuk takımımız arkadaşlar. Böyle süet mi deri mi bembeyaz. Bu lüks araçların koltukları olur ya.
Petekler de takılı, kalorifer petekleri de takılı. Ev hiç kullanılmamış. Zaten beyaz koltuklardan belli. Efendime söyleyeyim yedi milyon dört yüz elli bin Türk lirası. Aslında buna dört yüz bin euro diyor da biz korkuyoruz euro deme. Çünkü biri yazacak bura Türkiye mi bura? E valla bizim de doğan güneşe de hükmümüz geçmiyor. Batan güneşe de. Ve onları bir öp şu koltukları. Koltukları iyice öp. Burada da bir televizyon da var. Televizyon da markalı L G. L G bir televizyon var. Efendime söyleyeyim klimalar da takılı. Burası da muhtemelen artık salon büyük, yani büyük olduğu için buraya bir şey koyacaklar. üç, altı, sekiz kişilik bir aile için evet bıçak, bıçak, çatal, kaşık masası. Kapımız bu. Buradan gelmiştik. Şimdi geldik. Nereye geldik? Salon bitti, mutfağa geldik. Bakın bazen ben şişman buzdolabı diyorum ya. Şişman buzdolabı. Buradan başlayalım. Can acaba buradan başlayalım ya. Hah, geç buraya, kafanı mafanı bir yere vurma. Elektrikler gitti. Ee, niye gitti? Dur devam et, devam et. Devam et. Şimdi elektrikler gelir. Burası şişman buzdolabı arkadaşlar. Baya büyük bir buzdolabı. Efendime söyleyeyim. Çimson tezgah, mutfaklar lake mutfak. Perdeler, güneşlikler gayet iyi. Ocağımız, davlumbaz, efendime söyleyeyim ketir, mikrodalga, fırın. Buradan da terasa çıkılıyor. Acaba elektrik, bir de klima burada da var, salonda da vardı. Şimdi biz ne yapalım, biz ne yapalım? Elektrik şimdi geliyor. Yağmur var. Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Burada bugün bir fırtına, bir yağmur var. Halisiyle, haliyle Türk Elektrik Kurumu da bazen müdahale ediyor, bir şeyler yapıyor. Onlara da Allah yardım etsin. Onların hakkını da ödemeyiz. Bir dakika elektrik gitti mi kıyameti koparıyoruz. Çabuk elektriği aç falan, böyle sabırsız bir milletiz. Evet, bu da mutfağımız. Zaten biraz anlatmaya çalışmıştık. Peteğimiz de burada, kapılar kaliteli. Bu evleri birçoğunuz tanıyorsunuz. Salonu özetledik, kapıdan geldik. Oralarda bir şeyler söyledik, dışını söyledik. Bu peteği de gösterelim. Ve geldik, burada da bir oda var. Burayı çok amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Bütün alt katta, mutfakta, salonda, bir de bu odada klimalar mevcut. Perdeleri de kaliteli perdeler takılmış. Birçok kişi buraya çalışma odası gibi düşünmüş, home office yapmış. Bu ailemizde burayı demek ki birilerine bir yatak atmışlar. Burada da peteğimiz var. Klimayı bir daha gösterdim mi? Göstermişsindir. Ve şimdi tavanlar da iç açıcı, iç açıcı. İnsanların psikolojisine de güzel geliyor. Nereye? Ha, banyo. Burada da arkadaşlar Buna banyo der miyiz demez miyiz? Bura çamaşır makinesi. Buna banyo demeyelim. Bir havluluk için buraya da koymuşlar bir petek. İşte burada çok amaçlı bir ayak yolu, çamaşır makinesi, bir lavabo var. Ve şimdi ne yapalım? Şimdi zemin üstü birinci kata çıkacağız. Merdivenler sağlıklı, döner değil. Bir de mermerci oymuş buraları. Buralara da böyle led ışıklar koymuş. Merdiven geniş. Yorulanlar için burada dinlen, sonra burada devam et. Evet, hayatta hep öyle devam ediyor zaten. Ve gel babamı gel. Bugün ben bir ev daha paylaştım. Ev geçen yıl üç milyon iki yüz elli idi. Şimdi altı, geçen yıl mı? Bir önceki yıl altı iki yüz elli olmuş. Bir hanımefendi sağ olun, ona da selam. Demiş ki bu evler çoktan satılık. Evet doğrudur. Keşke alsaydınız. dört beş yıl evler satılmasa da fiyatını koruyor. Yani koruyor. Nasıl koruyor? Bir şey daha söyleyeyim. Devlet de banyoyu gösteriyorum. Devlet e, nasıl yapıyor? İşini sağlam yapan, biyografisi tertemiz olan insanları koruyor. Mesela ticari krediler B C H veriyor. Öyle al git dövize yatır yapmıyor. İş yapıyorsan onu ispatlaman lazım. Dolayısıyla iş yapan adamlara da devlet diyor sıkıştıysan bana gel diyor. Ve destekliyor. Yani öyle biri sıkıştı, biri gidip tesbihli bir adama kucağına düşecek bilmem ne, öyle bir şey de yok. Yani devlet o yönde gerçekten işini sağlam yapan insanları koruyor ablacığım. O yüzden insanlar da biliyor ki malı değerlidir. O kadar acele etmiyor. Bu da yatak odası. Önünde de bir balkon var ve giyinme kabini de var. Bir şey daha vardı, o kapı çarpılmasın. Bir de içinde banyo var. Oraya geçsen daha iyi. Hem balkonu hem havuzu bir böyle öp. Şimdi devlet diyelim ki ben bir dükkanımı ipotek verdim. Diyorum ki bana para ver. Vermiyor. Diyor ne, ne yapacağım bu parayı? E diyorum ki ben inşaat yapayım. Faturanı getir diyor. Çek kestin mi çeki o zaman ben ödeyeyim diyor. Ama öbür türlü eskisi gibi yok. Ben sıkıştım para mara vermiyor. Sağlam. Çünkü adama para veriyor, adam gidiyor dövize yatırıyor, başka bir şey yatırıyor. E devlet de her şeyi biliyor. O yüzden düzgün yapan adam da sıkışmıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve burada giyinme kabini, e, bu, bu tarafta bir raf var. Bu beyefendi, bu da hanımefendi için. Öyle bir şey yapmış ki birin altında faiz veriyor. İşini güzel yapan insanlara yani bir bile değil, daha o rakamların çok altında kredi veriyor. Bilginiz olsun. Hani tanıdık bankacılarınız varsa onlar size söyler. Arkadaşlar burası da klozet, burası da tekrar petek, Hilton dolap, duşakabin. Yani öyle sıradan herkese değil, ispat istiyor. Sen ne, bu parayı ne yapacaksın? İspatını istiyor, öyle veriyor yani. Öyle kredi veriyor. Bir eline bunu tut.
Bu banyoyu gösterdik. Üçüncü odamıza geldik. Değerli arkadaşlar, salonun koltukları fevkalade iyi. Efendime söyleyeyim. Buralarda da işte böyle hani bizim Araplar gibi bazen çok aşırı lükse düşkün abiler varsa o beklenti içine girmeyin. Yani bir aile, mütevazi bir aile yetecek malzemeler var. Klimalar önemli olan para tutuyor. E, bu malzemeler de hiç kullanılmamış. Hiç hiç belli, gelirseniz görürsünüz. Bu da üçüncü oda arkadaşlar ve dördüncü odamıza doğru yol alalım. Dördüncü odamıza doğru yol aldık. Ve söz konusu bu bizim halılar da e, el işlemeli kilimler. Bu bizim burada eski köy var. Orada tarihi eser satılan yerler var. Böyle biraz klasik sit alanı. Muhtemelen oradan almışlardır. Bu halılar da yenilerden kat kat daha pahalı. Evet, peteklerde her odada var. Her odada klima da var. Klimaların markası ne arkadaşlar? Klimalarda gelişi güzel bir marka değil. Bu, evet, neyse bitirdik. Değil mi? Bitirdik. Balkonu gösterdik mi bitiyor. Elektrik bugün demek ki çalışma var. Bir tarafta Türk Telekom çalışıyor. Bir tarafta Aydem. Kurumlar çalışınca biri bir tarafta ASKİ çalışıyor. Burayı da bir göster. Yani altyapı yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. O yüzden zaman zaman elektriğimiz gider arkadaşlar. Dolayısıyla yağmurlu günde biz de karınca misali nevalemizi, ekmeğimizin peşindeyiz. Çalışan adamdan zarar gelmez. üç yıl, beş yıl, on yıl satılmayan ev satılır. Önemli olan zamanında almak, e, uyuyorsa almak lazım. Adam geçen yıl üç bin iki yüz elliye satsaydı şimdi orada o arsayı hayatta alamazdı. E, o da onu biliyor. E, tabii işin, her işin bir erbabı, bir ehli var. Burayı da özetledik. Saygılarımla iyi günler.